Şimdi ben böyle bir soruyla karşılaştığımda nasıl çözdüğümü anlatacağım. Ee, bir önceki videomda YouTube'da yayınlamıştım. Onunla vezinlerle bulmuştum. Bunda ise vezin değil, sadece kelime bilgimle bulmaya çalışacağım. Burada kelime bilgisi çok önemli. Çok da uğraşmaya gerek yok aslında. E, tabii ki e, vezinle de bulunabilir ama bazı sorular tabii ki vezinde bulunamıyor. Onlardan bir tanesi. Şimdi komuşlar namını teşrihi minneti tigi tenimsat edip bir nüsha yazmışlar. Burada e, son sözcüğe bakalım. Çünkü e, son, e, son sözcüğe koymuşlar noktayı. Ti ne demek? Ti kılıç anlamında. Yani kılıca benzer bir şey olması lazım son hecede yer alması için. Ama biz ilk önce bir kafiyesini bulalım. Hani yine içimiz rahat etsin. Komuşlar namına. Burada baktığımız zaman mefailünle gidecek herhalde. Devam edelim. Namını, teşrihi, minnettiği dedim. Yine mefailin, mefailin, mefailin şeklinde gidecek. Şimdi burada tigine geldim. Şimdi tik kılıç dedim. Şimdi şuradan da kestim. Mefailün. Burası da mefailin olmak zorunda. Üç kapalı olacak yani sondaki bulduğum hece. Yani içimiz rahat etsin diye. Şimdi <clears throat> tenim sat. E, aynunla demiş. Aynunla kelimesine bakıldığı zaman bakıldığı zaman aynunla kelimesi aslında e, hatırladığıma göre ayn kelimesi göz anlamında. Şimdi kılıç göz olur mu? Bence olmadı. Bir de Gamzen'de bakalım. Gamzen'le oraya bakıldığı zaman Gamzen, e, Gamze süzgün bakış demek. Yani tamamen bir kılıca benzetilebilir. Şimdi süzgün bakış dedik. Onu da buraya yazalım. Hı. Ay şuraları şöyle ayırmamışım da. Neyse. Şimdi ee, üç kapalı dedim. Aynunla Gamzen, Gamzenle herhalde burası, evet. İkisi aynı. Ama e, cevap çıktı zaten. T kılıç dedim. Gamzen, Gamzenle de zaten uygun. Ama yine devam edelim. Tenim sat. Sat ne demek? Yüz demek. Yüz, e, yüz pak. E, pak temiz demek. Pak, yüz pak edip bir nüsha. Hiç oldu mu? Hayır olmadı. Geldim çak. Çak parçalamak anlamında. Şimdi e, tenim sat parçalamak. Yüz parça edip. Bak bu çok uygun oldu.
Yani cevabımız Bursa. Ama yine devam ediyorum ben. Şimdi Nüsha'yı yazmışlar. Oraya da bir şey gelecek. Şimdi e, şuranın kafiyesini de bulalım. Sadı edip bir nüsha yazmışlar. Şimdi buraya öyle bir sözcük gelecek ki şurası medli olmak zorunda. Tamam, bir buçuk okumak zorundayız orayı. Şimdi e, teşrih kelimesine bakalım. Teşrih. E, teşrih kelimesi iştikak yapalım, meşruh olur. Yani burada bir buçuk yapabilirsek eğer mefailini buluruz. Evet, bu şekilde çözümüne ulaştık.